Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün damperli patpatı göstereceğim size. Biliyorsunuz ben de bir pat pat kullanıcısıyım fakat bizim pat patlarla bu fuardaki pat patlar biraz farklı. Bunun damperi var, yani römork kalkıyor, bizdekiler sabit ama bunun da değişik bir yapısı var. Şimdi detaylarını göstereceğim. Yetkili arkadaşımızdan dinleyelim. Kendisini tanımakla videomuza başlayalım.
Ahmet Solak, e, firmada yönetim kurulu başkanıyız. Makinamız yirmi iki beygir gücünde, dört çeker, devamlı e, dört çarpı iki ve dört çarpı dört olmak üzere iki sürüş moduna sahip makine aracımız.
dört çeker.
Makinamız özellik olarak e, ön e, dört bağımlı, dördü de birbirinden bağımsız fren sistemine sahip.
Şanzıman kısmı beş,
Şanzıman, şanzımanımız beş ileridir. üç de beş ileri bir geri, üç de takviyesi mevcuttur.
bir geri.
Yavaş, orta, hızlı diye bir
Evet.
diye sahip mevcuttur.
Arka e, römorkun kaldırabildiği kapasite ne kadar damperli olduğu için?
sekiz yüz, sekiz yüz kiloya kadar damperimiz mevcut. sekiz yüz kiloya kadar damperimiz kalkabiliyor.
Ahmet Bey, bu damper sistemini elektrik bağlantısıyla almışsınız.
Evet.
Yani akünün şarjı olduğu sürece damper kalkıyor.
Evet. Evet.
Motorun çalışmasına gerek yok değil mi?
Evet. Şu anda bu sistemde çalışıyoruz. İkinci bir sistem olarak da motorumuza bağımsız hidrolik sistemi yapmaya düşünüyoruz.
Farklı modeller var herhalde. İsterseniz onlara doğru da bir bakalım. Bu yan taraftaki mavi olanın beygir gücü.
Beygir gücümüz bunda on beş beygir.
Evet.
Yağmur motora sahip bir makine. Aynı şekilde üç takviye, dört ileri şanzımana sahiptir.
Yürüyerek.
Aynı bunda bunlar da aynı şekilde dört çarpı iki ve dört çarpı dört olmak üzere sistemi mevcut. Bu makineler genellikle ekseriyette e, nakliye, ağaç, e, işte efendime söyleyeyim, hobi bahçesi taşıma amacı.
Taşıma işinde kullanılıyor.
Evet.
Karadeniz bölgesinde yoğunlukla kullanılıyor. Ben görüyorum ama artık yaygınlaşmaya başladı.
Evet. Evet.
Taşıma için on numara. Yakıtı da ideal değil mi bu arada da?
Yakıtı şu anda bu makineler için e, çok cüzi bir miktarda yakıt kullanımına sahiptir. Bu makineler çiftçimizin yani bir nevi eli ayağı gibi bir şey.
Ahmet Bey, ben de pat pat kullanıcısıyım. Bizim damperleri kalkmıyor. Yakıtını oradan biliyorum. Bildiğimiz yani Lombardini motorları diyebiliriz.
Evet. Tabii ekseriyette daha değişik modellerimiz var. Ar ge çalışmaları devam ediyor.
Geliştirme devam ediyor. Güzel.
Devam ediyor. Tabii değişik modellerimiz çıkacak. Yana kalkmalı, dik yatmalı. Arkadaşlar genel olarak anlatacağım bu şekilde. Sistemimiz bu.
Peki Ahmet Bey, bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Tabii.
Ben şimdi bir gezeyim, detaylarını anlatmaya çalışayım.
Buyurun.
Sizi de daha fazla meşgul etmeyelim. Çok teşekkür ettim.
Estağfurullah. Müsaade.
Evet arkadaşlar, bazı soranlar oluyor bilgi almak amaçlı. O yüzden Ahmet Bey'den ayrıldım. Bir bakalım. Ee, üzerinde şu modelde mesela yağmur motoru var. İşte farklı antor motoru var.
Farklı motorlar kullanılıyor. O şunun detaylarına bir geçelim. Ahmet Bey anlattı ama ben yine bir tekrar edeyim. Bu pat pat marşlı yağ soğutmalı, hava soğutmalı değil. Onun haricinde bakın ön süspansiyon var. Bu da çok iyi, kullanıcısını rahatsız etmez ve dört çeker artı disk frenli önde. Şöyle göstereyim detaylarını. Burası marş motoru. Şöyle göstereyim. Üzerinde küçük bir kaportaya sahip. Tekerler dişli teker. Bunların üzerinde rops demiri olsa daha iyi olur arkadaşlar. Devrildiğinde risk almamak amaçlı. Viteslerine bir bakalım. Üzerine geçeyim. altı ileri, beş ileri, bir geri vitese sahip. Vites geçişini kontrol edelim. Yukarı taraftan görünüşü bu şekilde. Taşıma işinde kullanılıyor genelde. Vitesleri burada şema halinde vermişler. Güzel. Vites geçişleri güzel arkadaşlar. Koltuk bildiğimiz traktör koltuğu, el freni var. Burası diferansiyel kısmı. Bu şekilde pratik bir çözüm bulmuşlar. Elektrik motoruyla hidrolik kalkıyor. Daha sonra damper aşağı doğru iniyor. İçerisinin hacmi de bayağı geniş arkadaşlar. Ölçülerini sormadım ama geniş yani. Zaten bu da güçlü. yirmi iki beygir gücünde dört çeker. Yağ soğutması burada galiba. Bakalım şöyle diğer modellere doğru. Şöyle bir bakalım. Farklı renklerde boyanmış. Mavi, kırmızı. Kanalda yer vermek istedim, göstermek istedim arkadaşlar. Bizim yörede bu şekilde bir pat pat fazla yok arkadaşlar. Bunun da şu kısmı ayrılmıyormuş arkadaşlar. Sabitmiş. Bu pat pat sadece taşıma işinde kullanılıyormuş. Onu da öğrendim. Firma zaten Solakoğlu diye geçiyor. Bunların da bu da dört ileri bir geri. Bunun kasası biraz daha küçük iç kısmı. Şöyle bakalım. Arka tarafta stop lambası falan göremedim. Belki ilerleyen zamanda eklerler. Ama kasanın içerisinin hacmi geniş, güzel. Şurada yine farklı bir model var. Bunun da marş sistemi şurada. Kornası, farları açıp kapadığımız yer.
Pratik bir çözüm arkadaşlar. Bu patpatların haricinde de şurada küçük çapa makineleri var. Tarlaları çapalamak amaçlı. Evet arkadaşlar, genel olarak toparlayacak olursak tarımda taşıma işinde e, alternatif bir çözüm. Bunların yakıtları az oluyor çünkü lombardini diye tabir ettiğimiz motorlar kullanılıyor. O yüzden yakıtı az olduğu için taşıma işinde kullanılabilir. E, bu model biraz önceki söylediğimiz gibi dört çeker damperli bir model. Bugünlük videomuz da bu şekildeydi. Farklı bir video olsun istedim. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.